Ya videoyu aldım ha ha. Çalış işte öyle. Çalış. Babanın babanın zenginliği para etmez. Bir de ne güzel uyuyordu. Oh!
Ne?
Uyuyor herif.
Dur anne alayım ben onları. Dur. Ya
Ne işimiz var burada köylerde?
vallahi ya ne işimiz vardı İstanbul'da.
Ben bunları bu işlerle uğraşacak insan mıyım ha?
<laughs> He. Uğraşma.
Ha, ha, şu vaziyete bak.
Uğraşma.
Karizma yerlerde. Şu sakallı çocuğu kaldırın şuradan.
Anne hadi. Çok konuştun çok.